Son dönem cilt gençleştirme tedavilerinde hyaluronik asit ve süksinik asit kombinasyonunun önemi gerçekten tartışılmaz. Bu kombinasyonun bize sağladığı en önemli özellik güvenilirlik, saflık, toksik olmayan yapısı, homojen yapısının yanı sıra akut etkilerinin de oldukça başarılı olması. Cilt gençleştirme, rejuvenasyon, cilt yapılandırma, revitalizasyon ve cilt onarımı yani restorasyonda oldukça başarılı bir tedavi yöntemi. Bu tedavi yöntemi 15 gün aralarla yaklaşık kişinin ihtiyacına göre 3 ila 6 seans olacak şekilde planlanabilir. Bu tedaviyle cilt yaşlılığında etkili olan 3 mekanizmayı da durdurmak, sonlandırmak mümkün. Bu tedavi sonrasında cildin ihtiyacı olan, özellikle sigara içen kişilerde, güneşe fazla maruz kalan kişilerde, alkol ya da genetik özelliklerden dolayı göz altında morlukları olan kişilerde ve cildinde renk, pigment homojenliği olmayan kişilerde oldukça başarılı bir tedavi yöntemi. Bu tedavi yönteminde hyaluronik asit ve süksinik asit kombinasyonunun sağladığı faydalar şöyle özetlenebilir. Cildi uzun süreli nemlendirme, ciltte ince çizgilerde çünkü kolajen ve elastini uyarıcı özelliğinin fazlalığından dolayı ince çizgilerde gerileme, ciltte yapılandırma, elastikiyetinde artma, aynı zamanda süksinatın toksik yapıları, toksik ağır maddeleri bağlayıcı özelliğinden dolayı, melanin pigmentini durdurmasından dolayı genel olarak cildin renk düzeyinde bir homojenleşme faydası da vardır. Bunun yanı sıra elastikiyetini cildin artırır ve cilt gençleştirmede özellikle boyun ince çizgilerinde oldukça başarılı bir tedavi yöntemidir. Bu hyaluronik asit, süksinik asit kombinasyonlarında fark yaratan özellikle bir formül var ki bu formülün akut başarısı tartışılmaz. Ve şok etkisi özellikle önemli günlerden önce uygulamada bizlere avantaj ve kolaylık sağlamakta. Özel bir günü olan hastalarımı yaklaşık 2-3 gün önce olacak şekilde bu uygulamaya alıyorum. Akut bir etki, hatta o gün bile yapılabilir. Yaklaşık 4 saat sonra ciltte ciddi bir parlaklık ve nemlenmeyi görmek mümkün. Yapılırken oluşan küçük papüller ise ortalama 20 dakika yarım saat içerisinde geçer. Hyaluronik asit ve süksinik asit kombinasyonu bizim diğer tedavi yöntemleriyle de kombine edebildiğimiz güvenilirlikte bir tedavi yöntemi. O yüzden de anti-aging tedavilerde tartışmasız ilk sıralarda yer almakta.